Evet çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi.
İyiyiz öğretmenim.
Peki, tamam. Hadi o zaman şimdi birlikte oynayacağımız yine
Öğretmenim.
İyiyiz öğretmenim.
hangi eşyaları bulacağız bakalım bugün? Çok merak ediyorum. Bulabilenler bulacak, bulamayanlar ne yapacak onu da merak ediyorum. Herkesin öncelikle.
Ben bulabilirim.
Ben de.
Tamam. Önce herkesin evinde var olan bir şey olsun. Hemen hızlı bir şekilde ilk getiren hemen göstersin. Hemen bir kaşık bulup gelin. Kaşık, kaşık, kaşık bulacağız.
Bir saniye öğretmenim, kulaklık.
Öğretmenim uçtum geldim valla. Öğretmenim mutfak çok yakında. Neyse ki 2 dakika şuraya uçtum geldim.
Yakın olanlar kazanıyor.
Haber?
Evet, getirdi.
Haberler.
Öğretmenim getirdim.
Öğretmenim ben iki tane getirdim.
Vay.
Ben
Aldım diyorsun. Peki. Tamam, güzel. Hemen kaşığı koy kenara. Kaşığı koy kenara.
koydum
Pardon.
Tamam. Koyduk.
Hızlı bir şekilde terlik getiriyorsunuz. Terlik çok uzak.
Ayağımın altındaydı.
Ay, yakınında vardı.
Sanki hazırlık yapmış gibi Seda'nın terliği var.
Ayağımın altında vardı.
Öğretmenim şurada vardı.
Öğretmenim ayağımdaydı.
Çok güzel. Evet. Güzel. Yiğit getirdin mi?
Öğretmenim ben başka terlik getireyim de diğer terliği ayağıma alayım.
Terliği de getiriyoruz. Yok. Evet, şimdi üçüncüyü istiyoruz. Üçüncü çok zor. Bulmanız çok zor. Dikkat edin. Kalem.
Neden? Kalem mi?
Kalem mi?
Evet.
Yanımdaydı.
Öğretmenim.
Öğretmenim çok zordu ya gerçekten.
Ay öğretmenim bulamadım ya.
Yani ben öyle bulamadım.
Aa, gardırobun üstünde
Yarım saat çıktı.
Nereye gitti?
bulamadım vallahi.
Burada bir ton kalem var.
Çok kolay.
Bulamadım ya öğretmenim. Çok uzaktaydı da.
Sizce Medine ne bulmaya gitti? Kalem dedim ama Medine bir yere gitti.
Öğretmenim kalem kutusu belki içeri odadadır.
Başka odadaydım.
Oo, öyle olanlar gerçekten.
Sen başka odaya mı gittin bugün ders için? Evet.
Evet.
Güzel. Hemen
Çok zor.
Öğretmenim şu oyunu oynayalım mı?
onu da yaparız. Güzel. Tamam, kalemi yapmışken hemen oyunun arasına oyun sokalım diyor İbrahim. Öncelikle kalemimizi avucumuzun içine alıyoruz. Bu kalemi bu şekilde
Aldım.
Aldım.
üstüne geçirmeye çalışıyoruz. Kolay yoldan yapmaya çalışmayın. Zor yolu seçin. Yani bu şekilde aktarmaya çalışın.
Şöyle.
Öğretmenim aktardım bile bakın.
Wow.
Bu kadar.
En kolay yolu neydi?
En kolay öğretmenim şöyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun, şöyle getiriyorsun, şuranla şöyle bastırıyorsun
Royal Olma. Hayır.
Ben
ama geliyor.
Evet.
yetmiyor. Öyle çok zor.
Atıyoruz, tutuyoruz.
Evet.
Aa,
Tuttum.
Tekrar geçirdik.
Oynayacağız bak.
Bunu nasıl zorlaştırmıştık seviyeyi? Seviyeyi nasıl zorlaştırmıştık?
Ben ikinci seviye yaptım.
İki kalemi.
İkinci kalemi koyduğumuzda ikinci seviye, üçüncü kalemi koyduğumuzda üçüncü seviye, 4, 5, 5 kalem yeterli.
Evet. Hediye kadar. Öğretmenim.
5 kaleme kadar.
Üçüncü seviyeye geçiyoruz.
İkinci seviyeye geçiyorum.
Hemen.
Güzel. Evet, kalemi de koyduk.
Hayır.
Şu an yanımızda kaşık var, kalem var ve terlik var. Hemen dördüncü malzememizi, eşyamızı almaya gidiyoruz.
Evet.
Bakalım kimler bulabilecek? Herkeste var mı bilmiyorum. Top. Top bul gel.
Top. Ay, gitmem lazım.
Getirdim.
Odamdaydı öğretmenim.
Evet, top bulduk geldik.
Öğretmenim içeri kapandı.
Öğretmenim benim yok ki.
Bir top yoksa bir kağıdı yuvarlayıp top haline getiriyorsun hemen. Top yoksa topu hemen bir kağıdı yuvarlayıp top haline getiriyorsun.
Öğretmenim gerçekten.
Ben iki tane top getirdim. Biri basketbol topu, biri futbol topu.
Evet. Güzel. Topu olmayan hemen bir kağıdı sıkıyor ve top haline getiriyor.
Oy.
Aa!
Tamamdır, yaptım.
Asya da top getirmiş hemen. Güzel.
Öğretmenim çok yoruldum gideceğim diye.
Öğretmenim Asya'da oynasın bizimle.
Asya da oynuyor zaten. Bir görseniz siz burada. Evet.
Ya.
Hemen bir diğer malzememize gidiyoruz.
Keşke top.
Hızlı bir şekilde ve kitap getiriyorsun. Kitap.
Ya, yanımda vardı.
Kitap nerede?
Yanımda vardı.
Koş.
İşte.
Koş kitap getir.
Kitap işte.
Çabuk Asya.
Yanımda vardı.
Orada. Evet.
Öğretmenim ya telefonun arkasında kitap var görmüyorum sanki. Çantamı da arıyor.
Evet. Güzel. Alkış. Asya getirdi. Hemen tabii kendi kitabını getirdi.
Öğretmenim hangi kitap okumak
Öğretmenim ben set getirdim. Orada bir gördüm.
Set getirdi. Güzel.
İşte ben bu kitabı set getirmedim.
Ben
Evet.
Kitap da yanımdaydı.
Okul defterim var.
Ya.
Tamam.
Okuma kitabım var. Defterlerim var.
Şimdi kitabımızı da
Çubuklarım var.
Defterler.
getirdiğimize göre bir getirdiğimiz ürünleri bir beşer beşer sayabilir miyiz? Şöyle 5 diyerek
5.
5, 10,
Öğretmenim ben bir tane kaşık getirdim.
10,
20, 25, 25 öğretmenim.
15,
25, 25.
20,
5.
25. 5.
25 tane diyor.
10.
25 mi oldu?
15.
Evet öğretmenim.
25. Evet.
25 oldu. Durun, bir tane daha getirmemiz lazım o zaman.
25 TL. 25.
Hemen.
25.
Oley.
Evet.
Öğretmenim ben de tam 30.
Yahu kaşık. Kaşık hiç çatalsız olur mu? Hemen bir tane çatal kapıp gelin. Çatal.
Getirdim.
Öğretmenim tesadüfe bak. Kaşık almaya gittim de çekmece açık bırakmışım. 2 dakikada aldım geldim.
Aynen. Bu da 30 oldu.
Ben de yemek mi yiyeceğiz?
Öğretmenim ben üstümde ayrıcalık yapmadım.
Evet. Aranızdan herhangi bir ritim yapabilen var mı?
Öğretmenim yemek mi yiyeceğiz?
Ritim yapabilen.
Ben.
Evet.
Evet İbrahim, herkesin sesini kapatıyorum. Sadece sesini seninkini açalım. İbrahim aç ve bir ritim yap bakalım kaşık ve çataldan İbrahim.
Kaşık ve çataldan.
Evet.
Sesi geliyor mu?
Gelmiyor pek, biraz daha vur. Bir şey olmaz. Komşular bir şey demez. Apartman sizin.
Tamam. Komşu yok ki öğretmenim bizim evde.
<laughs> Güzel. Ben az bir şey duyuyorum ama diğer arkadaşların çok duyuyor mu bilmiyorum. Güzel.
Öğretmenim ben de yapabilir miyim?
Ben
Evet.
Duymadım. Öğretmenim ben yapabilir miyim?
Havva, herkes sesini kapattım sadece.
Ben duymadım.
Havva açtı.
Tamam, bir dakika.
Evet. Mete bizi destek noktasından dikkatle, keyifle dinliyor şu anda. Evet.
Öğretmenim ben de yapabilir miyim?
Güzel. Hadi Ayşegül, bir tane de sen yap.
Ben de yapabilir miyim?
Diğer oyunlarda da farklı arkadaşlarınıza söz veririz. Evet Ayşegül, sesini sen aç şimdi. Ayşegül önce sesini aç. Evet.
Tamam, açtım.
Güzel. Teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi
İbrahim Ergen ya.
Öğretmenim bir tane de ben yapabilir miyim?
getirdiğiniz ürünleri çocuklar, bu getirdiğiniz ürünleri şimdi sizi gruplara ayırıyorum. Tamam mı? Gruplara ayırdığımda yapmanız gereken şu. Bunları, bu 6 ürünü hemen sözlük sırasına koyup geri geliyorsunuz. Sözlük sırasına koyup geri geliyorsunuz. Sözcü bir tane sadece sözcü konuşacak. Sözcü bir tane sadece sözcü konuşacak.
Tamam.
Gönderdim sizi, 6 gruba ayırdım, otomatik ayırdım. Hadi kolay gelsin. Join. Join'e basıp gidiyorsunuz. Hızlı bir şekilde ilk yapan geri dönsün.
Öğretmenim bana join gelmedi.
Join gelmedi. Normalde gelmiştir ama sen boş yere bastığın için o yüzden gitmiş olabilir. Ben seni tekrar bir gruba atıyorum, tamam mı?
Öğretmenim bana geldi.
Join'e bas o zaman Mete. Hemen git sen de.
Tamam.
Ayça,
Efendim?
seni gönderiyorum bir gruba. Gönderdim. Şu an gelmiştir. Evet çocuklar, ilk gelen kazanacak. İlk gelen grubun eğer doğruysa kazanmış olacak. Buradan broadcast message to all'dan herkese sıralamalar doğru olsun diye yazıp gönderebiliriz. Mustafa bitti mi yoksa? Sesin gelmiyor. Evet, yardım.
Bizimkiler nerede kaldı? Eymen de vardı. Geldiler mi onlar? Abi onlar oradalar mı hala?
Şu anda Havva ve sen geldin sadece. Havva, Gökçe ve sen geldin. Evet, arkadaşlarınızı bir yaklaşık 30 saniye daha bekleyelim. Ondan sonra çağıralım onları. 10 saniye.
İlk önce kim geldi öğretmenim?
İlk Mustafa ve Havva geldi. Bakalım doğru yapmışlar mı ellerindeki ürünleri? Doğru sıralayabilmişler mi? Şu an daha birinci gruptan kimse dönmedi.
Öğretmenim ben arkadaşlarımı
Üçüncü gruptan kimse dönmedi. 5'ten ve 6'dan kimse dönmedi.
anlatırken
Nerede?
Evet, iki grup çok hızlı çıktı. İkinci grup ve dördüncü grup en erken bitirip gelen grup oldu. Şimdi hemen saniyeleri.
Öğretmenim.
Efendim, önce söz vereyim bu sefer.
Eymen dedi ki.
Efendim Medine.
İlk önce Yusuf bana sordu. Yusuf nasıl yap? Medine nasıl yaptın diye. Ben ilk önce terlikten başladım. Sonra çatala doğru gittim. Sonradan çatal diye başladım.
Yani baştan başlayacağız. Sözlük sırası tersten değil, bu sefer baştan, tamam mı?
Evet.
Tersten olduğu zaman ayrı.
Tersten başladım.
O da tersten biraz daha zorlaştırdığımız zaman. Şimdi hemen grupları kapatıyorum. Şimdi geri dönmelerini bekliyoruz. 8, 7, 6, 5, 4, 3,
6, 5, 4, 3,
3, 2,
2, 1
2, 1,
1.
ve tüm gruplar geliyor.
0.
Sözcü ben alıyorum.
Güzel. Evet. Şimdi öncelikle sözlük sıralamasına koydunuz. Şu anda 30 olduk benle beraber. Sınıfın tamamı burada, çok güzel. Hemen şunu kenara alalım. Şöyle. Birinci gruba soralım. Birinci grup sözcünüz kim? Tuğba, Gizem, İbrahim, İsmail ve Saygın.
Benim öğretmenim çatal, kaşık,
Tuğba, çatal dedin. Çatal dedin. Evet.
kaşık,
Kaşık dedin. Nerede kaşık?
kaşık, kitap,
Kaşık. Kitap. Evet.
terlik, top.
Terlik. Top.
Top.
5 mi oldu? Bir tane eksik mi var?
Kalem var.
Kalem nerede?
Aa, kalemi unuttum.
Tamam. Kalemsiz haliyle doğru. Teşekkür ediyorum. Evet. Oda 2'ye geçiyoruz. Oda 2 Eymen, Gökçe, Havva ve Mustafa.
Kalemi normal kullanıyormuş zannettim.
Sözcünüz kim?
Benim öğretmenim.
Ben de ne yapıyor diyorum. Kalemsiz yaptım.
Evet. Havva sendeyiz.
Çatal, kalem, kaşık, kitap, <clears throat> terlik, top.
Çok güzel. Evet.
Tamam.
Üçüncü oda Ayşegül, Ceylin Özçelik, Hasan ve Mete.
Öğretmenim sözcü benim.
Hasan.
Sözcüsü Ayşegül. Peki Ayşegül sendeyiz.
Çatal, kalem, kaşık, kitap, terlik, top.
Evet. Çok güzel. Evet. Dördüncü grup Fatıma, Medine, Sungur ve Yusuf Eren.
Benim.
Sizin sözcünüz.
Çatal, kalem, kaşık, kitap, terlik, top.
Teşekkür ettik. Buğlem, Ayça, Hüseyin, Nisa, Yiğit ve Yusuf.
Nisa öğretmenim.
İsa.
Evet Nisa sendeyiz. Nisa.
Sesi kapalı öğretmenim. O yüzden
Nisa kapalı. Nisa.
Ha, tamam açtım. Çatal,
Evet.
kalem, kaşık.
Evet. Evet. Evet, devam et. Nisa sesin gelmedi sanki.
Öğretmenim başka yok ki.
Öğretmenim kaşıkta kaldı Nisa.
Çatal.
Kaşık dedi en son.
Ha. Kitap,
Evet.
terlik, top.
Teşekkür ettik. Afra, Berra, Ceylin İnce ve Muzaffer sizdeyiz.
Benim.
Evet.
Çatal, kalem, kaşık, çatal, kalem, kaşık, kitap, terlik, top.
Çok teşekkür ederiz. Evet, şimdi gruplara göndermiyoruz. Burada söylediğiniz bir ürün var. Onun adı Onun adı terlik. Terlik kelimesinde bir kaç tane ünlü harf var? Chat kısmına yazabilir misiniz? Kaç tane ünlü harf var terlik kelimesinde? Evet, Havva doğru. Chat'ten gelenleri şöyle açayım. Havva, Hasan, Eren, Berra, Saygın, Ceylin. Evet, hepinizin şu an doğru. Evet. Havva hecelemiş.
Zaten hecesinden de görebiliyorsun.
Evet, Mustafa bir kontrol edebilir misin? Yanlış tuşa basmış da olabilirsin. Tuğba Muzaffer doğru, Buğlem doğru, Ebrar Medine doğru, Eymen. Evet. Harfleri de var.
Öğretmenim bana doğru mu dediniz?
İsmail doğru. Şu an sadece Mustafa kontrol edecek. Yanlışlıkla bir tuşa basmış olabilir. Farklı bir tuşa. Onun dışında herkesin yazdığı şu anda doğru. Evet, hatta H, C, L, dim yazan bile var.
Benimki de mi?
Çok güzel. Hecelemiş. Başka? Mustafa doğru şu anda. Biraz önce herhalde bir yanlış tuşa basmış olabilirsin diye düşünüyorum.
Öğretmenim benimki doğru mu?
Öğretmenim ne yapıyorduk? Ben çok dinleyemedim.
Efendim İbrahim?
Şimdi ne yapıyoruz şimdi?
Aynı yerdeyiz şu anda.
Öğretmenim ünlüler mi?
Sadece terlik kelimesinde kaç tane ünlü harf, yani kaç tane sesli harf var onu buluyoruz.
Yoksa? Değil. Öğretmenim.
Teşekkür ederiz. Evet çocuklar. Evet. Benim kaşıklar, çatallar geldi. Güzel. Mikrofonlarınızı kapalı konuma getirelim tekrar. Şimdi çocuklar, bana şu elimde gördüğünüzü başına öyle bir kelime söyleyin ki ben bunun nasıl bir çatal olduğunu anlayayım ben. Bana öyle bir kelime söyleyin ki bu böyle bir çatal.
Ucu sivri, ince.
Evet, alttan geliyor, çok güzel. Sivri çatal. Güzel. Cevapları alıyoruz.
Gerçekten.
Efendim. Efendim.
Evet, sert çatal. Güzel.
Efendim öğretmenim.
Mete mikrofonunu kapat sen. Mete mikrofonunu açma. Evet, ince çatal, demir çatal. Güzel. Çok güzel cevaplar geliyor. Vay, değişik. Ya çok ilginç geldi. Prenses çatal.
Ucu sivri, ince.
Prenses çatal nasıl oluyor acaba? İnce sivri çatal. Evet. Yenilmez çatal mı? Renk ne? Renkli çatal. Uzun çatal.
Öğretmenim evet çatal deniliyor.
Dört dişli çatal, kırılmaz çatal, güzel çatal, yeni çatal geliyor. Güçlü çatal. Evet. Evet, yazanlarınkini
Öğretmenim bir tane daha
Bükülmez çatal.
yalayabilir miyim?
Hayır, Ceylin Özçelik seninkini okuyamam. Savaşçı çatal güzel. Altın çatal. Küçük çatal, büyük çatal, demir çatal.
Öğretmenim, çatalı sağ eliyle kullandıkları için.
<laughs> O anlamda mı yazdın? Neyse ben yine de söylemeyeyim onu. Parlak çatal.
Benim çatalım kırıldı.
O ne ya? Taramalı çatal. Temiz çatal, güzel, sağlam çatal.
Sivri yerlerini fırlatıyor öğretmenim.
Biz burada
Sivri yerlerini fırlatıyor.
Merak ettim.
evet, biz burada çatalın hep özelliklerini söylüyoruz. Fark ettiniz mi? Aslında çatala bir ön ad ekledik biz. Yeni bir ad ekledik ve onun özelliğini öğrenmeye çalışıyoruz. Yani çatalın biz nasıl özelliğe sahip olduğunu öğrendik. Hayır, Ferrari çatal olmaz Eymen. Olur mu sence? Benzetmeli bir şey oldu ama. Evet, parlayan çatal.
Öğretmenim çatalı.
Güzel.
Çatalla kaşık arayı bozdu öğretmene baksanıza.
Güzel. Evet. Şimdi bunun özelliklerine göre aslında siz fen dersine de giriş yapmış oldunuz farkındaysanız. Yani bunun parlak olduğunu söylediniz, sağlam olduğunu söylediniz ve buna siz özellikler yüklediniz. Bu özellikler hem fen dersine kaymış oluyor hem de Türkçe dersinde neyimizi bizim aslında öğretmiş oluyor Türkçe dersinde? Ön ad konusunu, öyle değil mi? Ön ad. Yani bizim kelimemizin, ismimizin, bakın burada bir nesne var, eşya var ve bunun önüne getirdiğimiz isim onun ön adıdır. Evet, pürüzsüz çatal, güzel. Altına pürüzlü çatal da geldi hemen altına. Güzel.
Aa, öğretmenim ben de öyle diyecektim.
Yazdıklarını
Kırılan çatal.
Pürüzlü pürüzsüzü de katıldım.
Evet. Yiğit'in çatalını gördünüz mü? Yiğit ne hale getirdin çatalı öyle sen ya?
Öğretmenim benim özelliği yamuk çatal.
Yamuk çatal. Evet, güzel. Yamuk çatal örneğini verebilmek için bir çatalı yamultan öğrenci. Birazdan arkadan anne gelecek. O çatalı alacak ve Yiğit'e diyecek ki Yiğit bu ne hal?
Öğretmenim benimki de ölü çatal.
Demez değil mi?
Öğretmenim benimki özelliği de ölü çatal.
Ölü çatal. Evet, çatalları o hale getirmeseydiniz. Evet, tamam.
T çatal.
Güzel.
Öğretmenim
Çatallarla yapabileceğimiz vardı.
biliyorlar.
Öğrendiğimiz bir konu yine.
Ben de çatalı bükeyim mi öğretmenim havalı oluyorsa?
Buna öyle bir ek getireceğiz ki, evet
Ben de
Ben de bükeyim.
dinliyor musunuz?
Ben de bir kere.
Dinliyor musunuz? Öyle bir ek getireceğiz ki bunun anlamı değişecek bir anda. Bu ne? Kaşık. Kaşığın sonuna ben öyle bir ek getireyim ki bunun anlamı değişsin. Başka bir şey olsun. Ne olabilir acaba? Chat kısmından alayım. Buna bir ek getirin ve bunun anlamı değişsin.
Öğretmenim ben herkesle paylaşıp dediğimi ben herkesle paylaşabilir miyim?
Kaşıklık. Güzel. Kaşıklık oldu. Kaşıklık oldu. Devam ediyoruz. Evet, kaşıklar olmaz.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Lar olunca anlamı değişmiyordu değil mi? Lar olunca anlamı değişmiyor. Sadece sayısı artıyor. Bunu, evet, kaşıkçı güzel.
Öğretmenim size bir şey söyleyebilir miyim?
Kaşıkçı. Kaşıkçı güzel. Kaşıklı güzel. Kaşıklık güzel. Efendim Ceylin İnce.
İkisini birleştirince açı oluyor.
Güzel. Hemen birazdan ona da geçip dersi de onunla kapatmış olalım zaten.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim. Yanlışlıkla kaşık
Evet, Asya dayanamadı size.
çatal yazmışım.
Evet, kaşıksız olmuş güzel. Kaşıkçı güzel. Çocuklar aynen öyle. Bunun sonuna biz öyle bir ek getiriyoruz ki bunun anlamı hemen değişiyor. Güzel. Değişenler neydi hatırlayın.
Öğretmenim kaşıkçı elması olur mu?
Cililik. Cililiksiz.
Yedilik çizer cecim.
Evet. Lerce yoktu. O özel isimlere gelen eklerde ayrılmadığını gösteriyordu değil mi? Eğer cililik sizlerce dersek özel isimlerin sonuna bunları kesme işaretiyle ayırmıyorduk. Güzel. Teşekkür ederim. Hemen şimdi çocuklar bu ürünlerle birlikte o kadar daha devam edebileceğimiz şey var ama size doyum olmaz. Hemen kapatıyoruz ve hemen bağlanıyoruz. Tamam mı? Hemen bağlanıyoruz.
Son ders.